Merhaba değerli arkadaşlar. Ben Hüseyin Çetiner. Hepinize Esenyurt'tan merhabalar. Bildiğiniz üzere genel seçim kısa bir süre önce bitti. Önümüzde bir yerel yönetim seçimleri var. Seçmenlerimize belediye seçiminde oyunuzu hangi partiye kullanacaksınız diye soruyoruz. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. İyi seyirler. Genel seçim bitti. Önümüzde bir belediye seçimi var. Az zaman kaldı. Belediyede oyu kime vereceğiz?
Belediyede oyu kime vereceğiz? İmamoğlu'na vereceğiz ya.
Peki. Geri, yerel seç, genel seçimler bitti. Önümüzde belediye seçimi var. Evet. Oyunuzu hangi partiye kullanacaksınız efendim?
İnşallah e, o zaman herkes bilir kime vereceğini biliyoruz.
Söylemek istiyor musun? Ankete yazacağız. Söylemek
Ben C H P veriyorum. Ondan sonra D H P veriyorum. Ondan sonra onlar evet.
C H P. Peki efendim. Evet. Belediye seçimi var önümüzde efendim. Hangi partiye vereceksiniz?
Hangi partiye derken adaya göre.
Mesela diyelim İmamoğlu yine C H P'den aday oldu. H D P çıkarmadı.
Evet, Evet. İmamoğlu'na veririm.
İmamoğlu'na verirsiniz. Peki belediye seçiminde oyunuzu hangi partiye vereceksiniz?
O belli değil.
Kararsız. Peki belediye seçiminde oyunuzu hangi partiye kullanacaksınız efendim?
Ee,
belediye seçimi var, dokuz ay içinde olacak. AK Parti, C H P, M H P hangi partiye vereceksiniz?
C H P'ye verirdim.
C H P.
İşte onu biraz güç söylemem <laughs> lazım vallahi, kusura bakma.
Kararsız mı diyelim? Kararsız.
Kararsız.
Belediye seçimi var önümüzde. Hangi partiye oy vereceksin efendim?
Önümüzde belediye seçimlerinde Deva Partisi tek girerse ona vermeyi düşünüyorum.
Deva Partisi aday çıkarırsa. Peki abi belediye seçiminde oyu kime vereceksiniz?
Ben belediye seçiminde Halkların Demokrasi Partisi'ne veriyorum.
Aday çıkarmasa?
Çıkartmasa ittifak kim olsa oradayım.
Eyvallah.
Belediye seçimin daha şu an kararsız, daha belli değil.
Kararsız. Genel seçim geride kaldı. Önümüzde bir belediye seçimi var. Oyunuzu belediyede hangi partiye vereceksiniz?
Vallahi oyumuzu yine İmamoğlu'yu düşünüyoruz. O da bakalım İmamoğlu'nun sonu ne olacak? O da şu an zaten Belirsizlik var, devam ediyor zaten.
Eyvallah. Belirsizlik var diyorsunuz. Bakalım.
Belediye seçimlerinde biz kendimize vereceğiz yani. Bir H D P, H D P vereceğiz başka. Kime vereceğiz?
Evet.
Peki belediye seçimi var önümüzde. Oyunuzu hangi partiye vereceksiniz?
Şu anlık C H P gibi düşünüyorum ben.
C H P. Belediye seçiminde oyunuzu hangi partiye vereceksiniz efendim? Belediye seçiminde.
Ya belediye o çok var. Hala beş altı ay var hala.
Olsun beş altı ay yarın, yarın diyelim.
Ha, ya gelirse ya şimdi belediye de bunları elinde gitse var ya artık her gün her gün zam gelecek.
Tamam. Belediye seçimi var önümüzde abi. Hangi partiye oy vereceksin belediyede?
Vallahi daha erken aday kim olacağını bilmiyoruz ki. Vallahi AK Parti dışında kim olursa olsun. Zaten demin arkadaş da anlattı. Zaten belediye de giderse her şey gitti demektir. Şuraya bir bakın. Ya hepsi yabancı. İleride geldim, ileri mahallede oturuyorum. Afiş asmışlar. Eleman alınacak diye yabancı uyruklu yazıyor altında. Artık senin vatandaşın iş Aynen altında gerçekten inan inan ki orada.
yani yabancı uyruklu mu alacak?
Yabancı uyruklu diyor. Çünkü sigorta yok, bir şey yok. Seni beni almıyor yani. Seni benim çocuğum işsiz geziyor. Onlar iş buluyor.
Allah Allah.
Almıyor. Denk geldim inan ki orada. Üzüldüm, gerçekten üzüldüm yani.
Yani yani gerçekten yazık günah ya. Ya tamam ben emekliyim.
Eleman da yabancı uyruklu.
Benim kendi evim var. Kiracım var ama sadece ben kendi düşünmüyorum. Ge- torunlarımın geleceğini düşünüyorum. İnan ki ağlayacak duruma geliyorum. Yazık Yok işte aynen yok.
Daire alma şansı mansı yok torunların.
Yok benim durumum iyi olması önemli değil ki, o torunlarım ne olacak ileride?
Abi belediye sorduk mu? Belediye seçiminde kime vereceksin?
Ya herhalde AK Parti dışında kim olursa olsun yani onu belirteyim.
Tamam.
Artık hangisi gelirse gelsin yani. AK Parti olmasın kim olursa.
Peki, Belediye seçiminde oyunuzu kime verirsiniz abi?
Efendim?
Belediye seçiminde oyunuzu hangi partiye vereceksiniz?
Ben C H P üyesiyim de.
Evet.
Şimdiye kadar da hep B D P'ye oy veriyorum.
Evet.
Ben bundan bundan sonra bundan sonra hep oyum AK Parti'ye. Şimdi Kılıçdaroğlu başta olduğu müddetçe bu C H P hiçbir yere varamaz. O siyaseti de yapamıyor. Ekrem İmamoğlu da çok güzel onu kandırdığı için bu sefer oyumuz C H P'de yok.
Ekrem, Ekrem nasıl kandırdı?
Kandırdı bile.
Mesela.
Kandırdı yani.
Ekrem onu kandırdı.
Evet, ben geçen dönemde de e, belediyede Ekrem İmamoğlu'na verdim.
Ekrem ona aday öyle demedi ki, Ekrem nasıl kandıracak?
C H P'de de üyeyim maalesef, bundan sonra da benim yedi oyun var. Hiçbir zaman AK Parti'de başka da şaşmayacağım.
Onlar seni oraya verdiler. Belediyede hangi partiye vereceksin?
H D P abi.
H D P.
AK Parti'ye vereceğiz.
AK Parti. Tamam. Ne olur? Belediye seçiminde oy kime?
O, o zamanlar gelsin Allah büyüktür ya, Allah Allah be, be, ona da veririk, ona da veririk.
Abi belediye seçiminde oyunuzu hangi partiye vereceksin belediyede?
Ya belediyede parti önemli değil. Belediyede şahıs önemli. Yani belediyede şahıs. Ya İstanbul'da kimin seçileceğine bağlı. Yani İmamoğlu'ya vermem.
Belediye seçiminde oyunuzu hangi partiye vereceksiniz? Az kaldı seçimlere.
Şimdi biz ne kadar yaparsa yaparsa makarnacı çoktur. Zaten destekliyorlar, veriyorlar. Başka çare yok.
Ben seni söyleyeyim. Sen oyun kime? Makarnacı boş ver.
Ya şimdi ben bunu, ben bunu, biz bu vatanda var ya. Ben Edirne'de Yunan hududundan Meriç Nehri üstünde sekiz saat nöbet tutuyordum.
Askerlik yaptın.
Askerlik yaptım. Ben şimdi yabancı oldum. Yabancı da burada şey oldu. Yerli oldu. Ev sahibi oldu.
Ama benim oyu kime, belediye oyu kime vereceğim?
Ben, ben Ekrem İmamoğlu'ya vereceğim.
Eyvallah.
Oldu evet.
Peki. Belediye seçiminde oyunuzu hangi partiye vereceksiniz?
Valla bunu gelsin o adaylara bağlıdır.
Şimdi belli değil.
Şimdi belli değil. Hayırlısıyla bir gelsin adaylara bağlıdır.
Belediye seçiminde oyunuzu kime vereceksiniz?
Belediye seçimde İmamoğlu'na veriyoruz.
Evet. Önümüzde belediye
Ben belediye seçimi adamına göre veriyorum ben açıkçası.
Belediye seçiminde kime vereceksiniz?
Yok yani abla.
Tamam gel abi gel.
Abla Allah'tan konuyu anlamadım.
Abi belediye seçimi
Abla gitsinler. Aha abla arkandalar, gönder gitsin.
Ya belediye seçimi söylemeye gerek yok yani. Ee, onlar şu anda da zaten hazırlığını yaparlar. İstanbul'u da alacaklar, Ankara'yı da alacaklar.
Onlar derken?
Ee, AK Parti.
Öyle mi?
Alacak abi.
Ben samimi söylüyorum. Ben oy vermiyorum ama alırlar yani.
Biraz daha kamera görmüyor.
Alırlar. Yüzde doksan dokuzu alırlar.
Öyle mi diyorsun?
Alır abi. Çünkü niye? Ya karşısında şimdi şimdi şöyle bir şey yani Kılıçdaroğlu zavallının tekidir. Kafasına vur, ekmeğini ağzında al, tamam mı? Onun karşısına hani öyle hile, hırde, hırsızlık şunu bunu yapma becerik yok. Tamam, becerik yok çünkü, tamam mı? E çünkü nedir? Bugün ben evimin hırsızı olursam her türlü her şeyi çalarım. Çocuk ben evimin reisiyim ya.
Evet.
Para nereden geliyor, ne nerede saklıyorum, şunu nerede saklıyorum, her şeyi biliyorum, tamam mı? E ne olur? Geçen sefer de İmamoğlu kazandı, tamam mı? İtiraz ettiler. Sabah kalktılar, afişlerini yazdılar. Biz kazandık, şunu yaptık, bunu yaptık. Evet, o önceki dönemde. Ondan sonra adam dedi orada dur kardeşim dedi, otuz bin oyu ben öndeyim dedi. Sen nasıl kazanmışsın? Ne oldu? Seçimi ertelettiler, uzattılar hile hırda için. Ondan sonra bizim bizim insanlar kabul etmedi. Dedi bu kadar da olmaz dedi. AK Partisi de İmamoğlu'na verdi. C H P'si de verdi, M H P'si de verdi, H D P'si de verdi. Herkes verdi. Ne oldu? Adam bir milyon oy fark etti. Attı. İkinci turda fark attı. Ondan sonra kabullendi.
Ama diyorsun ki Mart iki bin yirmi dörtte çal- kazanacak diyor.
Kazanacak abi çünkü kurtuluşu yok.
Belediye seçiminde oyunuzu kime vereceksiniz?
Ben belediye seçiminde oyumu şeye veriyorum. Ekrem İmamoğlu'na veriyorum abi.
AK Parti kime vereceksin?
Ben belediye seçiminde oyumu C H P'ye vereceğim.
AK Parti'ye güveniyor musun? Güvenmiyor musun?
Güvenmiyor.
Sorunları çözer mi sorunları?
Bence çözmez. Bu ülke daha çok kötü.
Kime vereceksiniz?
E vermeyeceğiz. Kime vereceğiz? A- adam yok ki verek.
Belediyede kime vereceksin?
Belediye benim belli. Kolumu kessen Selahattin Demirtaş, kafamı kessen Selahattin Demirtaş. Başka da...
Belediye seçimlerinde ben AK Parti'ye kullanıyorum.
Eyvallah.
Şu an meydanlara güvenerek siyaset yaptılar. Meydanlara güvendiler. Bugün Ali Babacan beleşten on beş milletvekili aldı. Ali Babacan. Diğerleri onar alırken Ali Babacan...
Bir AK Parti sizi niye ilgilenir alsın? Sizi ne ilgilendirir?
Bizi ilgilendirmiyor. Biz bundan Fark etmiyor.
C H P'den almış.
Daha düne kadar AK Parti'deydi.
Evet. Hatta Fethullahçıya Fethullah Değil de Hoca Efendi diyen bir insan.
Ne oldu?
H D P'ye veriyoruz.
AK Parti belediyede kime vereceksin?
Abi? Belediyede Yeşil Sol Parti'ye vereceğiz.
Eyvallah. AK Parti'ye güveniyor musun? Sorunlarımızı çözer
Güvenmediğim için bunları söylüyorum. Olanları görüyoruz. Çözmez, imkanı yok abi. Çözmez. Baksana bu millete ot yesinler ya. Vallahi ot yesinler ya. Millet sıraya girmiş yirmi milyon için. Ya bunlar hepsi başkanlık sisteminden sonra olmadı mı? Dolar yirmi üç liradan, yani yirmi üç lira olmadı mı yedi liradan yirmi üç liraya? Ev kiraları bin liradan on bin lira olmadı mı? Yani adamlar neyine aile oy veriyor? Dalga
Başkanlık sistemi bize uymadı mı?
Olmadı abi. Olmadı. Başkanlık sisteminden sonra oldu her şey. Senin cebinde kaç para var? Para yok. Benim cebimde de...
Ben sağlık çalışanıyım. Evet. Tamam, ben sağlık çalışanıyım. Ben sana şunu söyleyeyim. Recep Tayyip Erdoğan reisimiz İstanbul'da kaç tane şehir hastanesi yaptı? Bana bunun cevabını ver abi. Toplam dört tane şehir hastanesi yaptı. Birincisi
Reis yapmadı. Devletimiz yaptı. Türkiye Cumhuriyeti Devleti.
Sonuçta devletimiz sayesinde.
Belediye seçiminde kime oy vereceksin?
Yine aynı C H P'ye vereceğim abi.
Bir dakika. Sen söyle. Bir de sen konuş.
C H P'ye biz hele ver o. Biz C H P'ye oy verdik, çok pişman olduk. Sahip çıkmadılar. Ha birisi burada nerede? Karavatlı.
Tam bitti mi?
Yok yok bitmedi.
Ben
Ar- bize arka çıkmadılar. Sahipçi belediye başkanı kazan. Ha, göster onu, göster.
Tamam tamam biliyorum oraya gelecek.
Şşş. Ha, Kürt, Kürtlere niye bakmıyorsunuz? Ha? Ha sen yurtlar. Ha? İstifa edin, istifa. Yok.
Evet.
Şimdi e, belediye başkanı şimdi kulağını sarmış.
Tamam.
Ben Doğuluyum, oy geldiği zaman şimdi de yüz çevirmiş Doğullara.
Evet.
Hepsine. Hepinize teşekkür.
Sağ olun. Biraz açın. Evet kardeşim buyurun.
Şimdi bu ben yakacağım.
Öyle mi?
Boykot.
Tamam, tamam. Belediye seçiminde oyunuzu hangi partiye vereceksiniz?
Ben C H P'den ayrılmam.
C H P'den ayrılmam.
Ben de bir tane bir seslenme daha yapıyorum. Ha, biraz çekil kamera görsün. İmamoğlu'na sesleniyorum. İmamoğlu'na dur, dur, dur. İmamoğlu'na sesleniyorum. Kılıçdaroğlu'na neyi geçim yapın? Sen belediye başkanının görevini yap. Kılıçdaroğlu da partinin başından ayrılmasın.
Tamam.
Partinin başından Kılıçdaroğlu ayrılırsa o taban biter. Bir de bir de daha diyeyim. Selahattin Demirtaş kulağı çiğniye. Ne der dedi ki ben bu partiden ayrılmıyorum. Selahattin Demirtaş'ı da vatanda, yok, Kürt vatandaşlarım yanlış yaptılar. Keşke Cumhurbaşkanı yapaydılar. Cezaevinde.
Aday olaydı.
Aday olaydı. Keşke olaydı. Ben de öyle diyorum.